Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl mutant modu indirilir ona bakacağız. Şu an siz de ama bu paralı Minecraft olmalı. Siz bunu APK da indirebilirsiniz. Şimdi buradan çıkın. Ben çıkacağım. Play Store'ya girin. Ve bura Addons yazın. Bakın buradaki Addons yazın. Bunlar değil kesinlikle bu. Addons yani bu. Addons for Minecraft. Şimdi buna basın. Ben aç diyorum uygulamayı. Şimdi siz buradasınız. Buradasınız. Bura basacaksınız. Sekretere basacaksınız. Bura şimdi mutant yazın. Tamam, şimdi ondan sonra arkadaşlar bu modu indireceksiniz. Bunu değil de bunu indirin. Burada get düğmesi var. Open düğmesi var. Ben bunu indirmiştim. Şimdi open deyin. Open deyin. Gördüğünüz gibi Minecraft'ımız açılıyor. Minecraft'ın açılmasını bekleyin. Bekleyeceğim şimdi. Sonunda siz de diyeceksiniz nasıl oldu diye. Oyna deyin. Şu an bir istediğiniz dünyaya girin ama ben yeni oluştur diyeceğim. Yeni dünya oluştur deyin. Buradan kaynak paketlerine girin. Buradan etkine girin. Burada yok mu? Paketlerime girin. Evet, bakın tam burada. Bu mod. Bu. Buna basın üstüne. Etkinleştir deyin. Ve buradan oluştur deyin. Evet. Açılacak şimdi. Bal kabağı oynamak için diyor bir şeyler işte diyor. Kaynak paketleri yükleniyor diyor. Biraz bekleyin açılsın. Evet, şu hemen açılsın. Ben geri kaydı geri yapacağım. Arkadaşlar Minecraft'ımız açıldı ama siz bunu böyle yapmayın. Buradan yaratıcı moda geçmeniz lazım. Çünkü yumurtasını bulamazsınız. Şimdi yaratıcı moda geçeceğiz. Hayatta kalma değil. Yaratıcı diyeceksiniz. Şimdi buradan çıkalım, oyuna devam et diyelim. Evet, gördüğünüz gibi bu envantere girelim. Bakın yumurtaların olduğu kısma gelelim. Evet, burada yumurtalar. Bakın burada misal bu. Size de göstereyim, belki inanmazsınız. Bakın mutant enderman. Gördüğünüz gibi.
Bak bakın vuramıyorsunuz da. Çok sesli arkadaşlar. Bir tane daha çıkarayım. Bakın arkadaşlar. Hatta burada bu bile var. Neyse artık bilmiyorum. Bu ne? Öldürmek için galiba. Bakın. Bize üstümüze şey yağdırıyorlar. Bir tane daha çıkartayım belki inanmazsınız yine. Mutant ne bu bakayım. Evet, bu da gördüğünüz gibi büyük bir zombi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Siz de mutantları gördünüz zaten. Başka videolarda hoşça kalın, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.